Biberler, salçalar, baharatlar, nar eşkisi, sumak eşkisi buyurun.
Zeytin, yağ, peynir, baharat ve daha onlarca lezzet. Standlar iştah açıyor, gastronominin kalbi yine Konya'da atıyor. Novaland Alışveriş Merkezi'nde düzenlenen yöresel ürünler fuarında Türkiye'nin birçok kentinin geleneksel lezzeti görücüye çıktı.
Genellikle denize yakın yerlerinde yetişen susamlarımızı burada Konya halkına sunuyoruz. Gayet de memnunlar.
Gaziantep'in yöresel ürünlerinden getirdik. Bunlardan belli başlıca kurutmalıklardan getirdik. Patlıcan biber kurusu. Salçalardan getirdik, nar eşkilerinden getirdik. Konya hakkında çok memnunuz. Gelsinler yine görsünler. Ürünlerimiz çok güzel, kaliteli.
İzmit'ten katılıyoruz. İzmit Kocaeli, Pişmaniye Saray Helvası. Osmanlı'nın zamanından gelen olan bir tatlı çeşitimiz. Bunu İzmit'te bir büyüklerimiz bulmuş. Bizler de onların sayesinde ufak ufak yapmaya çalışıyoruz.
Kapılarını 4 Şubat tarihinde açan fuarda yöresel ürün yelpazesi oldukça geniş.
Kayseri'den katılıyoruz. Aşağı yukarı 3 yıldır biz bu fuarlara katılıyoruz. Konya halkını seviyoruz. Konya'ya Kayserimizde ürettiğimiz çok özel ürünlerimizi getiriyoruz. Hepsi kaliteli, A kaliteli.
Trabzon'dan geliyoruz biz. Tereyağımız, peynirimiz, muhlamalık peynirimiz de geliyoruz. Karadeniz'in ürünlerini burada Konya halkını tanıtmak için geldik.
Uşak tarhanası, eriştemiz, çeşnilerimiz var, sebze çeşnilerimiz, yaprağımız var, turşularımız var. Hepsi kendimizin kendi el yapımız doğal.
Geleneksel hale gelen yöresel ürünler fuarı vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor.
Ne ararsan var. <laughs> İsteğe göre herkes ne isterse ona her şeyi bulabilir yani.
Her zaman ziyaret ediyoruz, güzel. Yani yöresel zeytinlere bakıyoruz genelde. Polen, bal ürünlerine bakıyoruz.
Daha sık yapılması gereken bir etkinlik. Pandemi döneminde şehir dışındaki diğer güzel ürünleri göremiyoruz. Dolayısıyla böyle ayağımıza gelmesi çok faydalı bir şey.
Aradığımız birçok ürünü bir yerde bulabilmemiz, farklı memleketlerin ürünlerinin tadına bakabilmemiz, gitmeden bakabilmemiz güzel oluyor.
Fuar 13 Şubat'a kadar devam edecek.